üç Mart iki bin dokuz. İstanbul'un Etiler semtinde sıradan bir gün gibi başlamıştı. Ama kimse, o gün Türkiye tarihinin en çok konuşulan cinayetlerinden birinin işleneceğini bilmiyordu. Münevver Karabulut, henüz on yedi yaşında bir lise öğrencisiydi. Güzel sanatlara ilgisi vardı, hayat dolu ve başarılı bir gençti. Ancak Münevver'in hayatı, o akşam vahşice sona erdi. Sevgilisi Cem Garipoğlu ile tartıştıkları gece, genç kız Cem'in evine gitti. Ve o evden bir daha asla canlı çıkamadı. Aynı gece saat yirmi bir nokta sıfır sıfır civarında, Münevver'in ailesi ondan haber alamamaya başladı. Telefonlar açılmıyor, mesajlara cevap verilmiyordu. Saatler ilerledikçe endişe paniğe dönüştü. Ve ertesi sabah, İstanbul Beşiktaş'ta bir çöp konteynerinden gelen ihbar, herkesi dehşete düşürdü. Bir bavulun içinde Münevver'in başsız bedeni bulunmuştu. Kafası ise başka bir poşetin içindeydi. Polis, olay yerinde korkunç bir tabloyla karşılaştı. Soruşturma başladığında, gözler hemen Cem Garipoğlu'na çevrildi. Ancak Cem, ortadan kaybolmuştu. Günler geçiyor, haberler artıyor, Cem Garipoğlu bulunamıyordu. Türkiye'nin en zengin ailelerinden birinin çocuğuydu. Bu yüzden birçok kişi, korunuyor mu sorusunu sormaya başladı. Aradan tam yüz doksan yedi gün geçti. Ve sonunda Cem, on yedi Eylül iki bin dokuzda, teslim oldu. Dava süreci boyunca toplumun adalete olan güveni büyük bir sınavdan geçti. Cem Garipoğlu, on yıl altı ay hapis cezasına çarptırıldı. Ancak bu dava burada bitmedi. Çünkü on Ekim iki bin on dörtte, Cem Garipoğlu'nun Silivri cezaevinde intihar ettiği açıklandı. Ölüm haberi herkesi şaşırttı. Ancak bazıları bu intihara inanmadı. Aile, defalarca mezar açılması ve otopsi talep etti. Hala pek çok kişi şu soruları soruyor. Cem gerçekten öldü mü? Yoksa kaçırıldı mı? Münevver Karabulut'un gerçekten tam olarak nasıl öldüğü biliniyor mu? Bu dava, Türkiye'de hem kadın cinayetlerini hem de güçlülerin adalet karşısında ne kadar hesap verebildiğini sorgulatan simgesel bir olay oldu. Ve Münevver'in ardından sadece bir isim değil, bir toplumun vicdanı kaldı. Bu video, Münevver Karabulut'un anısını yaşatmak ve adalet arayışını hatırlatmak için hazırlanmıştır.